altı Şubat depreminde ağır hasar alan iller arasında yer alan Adıyaman'da Merkez Mehmet Akif Mahallesi beş yüz sekiz sokak içerisinde bulunan dört katlı ağır hasarlı bir binanın yıkımına karar verildi. Binanın bulunduğu yere gelen yıkım ekipleri binayı yıktıkları esnada dört katlı bina yan tarafında bulunan Mahmut Fidan'ın üç katlı hafif hasarlı evinin üzerine devrildi. Binanın devrilmesiyle hafif hasarlı bina ağır hasar aldı. Kolonları, kirişleri ve duvarları patlayan Mahmut Fidan'ın evi olay yerine gelen yetkililer tarafından tahliye edildi. Deprem sonrası hafif hasar alan binasına iki yüz bin lira değerinde masraf yaptığını ve yıkım esnasında da binasının ağır hasar aldığını dile getiren Mahmut Fidan zararının karşılanmasını istedi.
Depremden sonra evim az hasarlıydı. Ev hasarlı durumu olduktan sonra ben iki yüz bin liraya yakın masraf edip evimi onardım, tamir ettim. Benim bitişiğimdeki dört katlı bir bina ağır hasar aldı. Dün, dün e, yıkım ekipleri geldi. O dört katlı hasar olan binayı yıkmaya çalışırken binayı hatalı bir yıkım esnasında bina komple benim evimin üzerine geldi. Üç katlı evim vardı. Üç katında tahrip ettiler. E, şu anda oturulacak durumda değil. Çevre Şehircilik Müdürlüğü ekipleri geldi. Evin ağır hasarlı olduğunu, evde durulmayacağını söylediler. E, ben de evi boşaltıyorum. Şu anda gidecek yerimiz de yok. E, ortada kaldık. Ne bir ev bulabildik, ne eşyamızı koyacak bir yer bulabildik. Ha, e, yıkım esnasında evim hasar gördükten sonra e, firma yetkisi geldi buraya. E, şimdi sorunumuz ne olacak dedim. Ne yapmayı düşünüyorsun? Abi ben ne yapayım dedi. Bana verilen görev bu binayı yıkmak. Ben yıkarken bina kaydı, senin evine değmiş. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ee, ben üçüncü kişiyim. Önce Adıyaman Valisi, sonra Çevre Şehircilik Müdürlüğü. Üçüncü sırada sıra bana gelir. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ee, Çevre Şehircilik Müdürlüğü Fayyaz Bey'in yanına gittim. O da dedi ki mahkeme süreci devam ediyor. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Hak, hak sahibi de olamazsın. Herkes topu birbirine attı. Şimdi e, ortada mağdur olan benim. İstersen gerçekten bir karşıdan çekebilirsin.